Efendim?
Ömer, Zehra yanında mı?
Evet, yanımda birlikteyiz. Bir şey mi oldu Cevriye Hanım?
Yok yok, bir sorun yok. Ay var var. Ay Ömer, bu Nihat'la Ayşe çok şüphelenmeye başladılar. Ben ne yapacağım bilemiyorum ayol.
Akşam için...
Tamam, konuşacağım, merak etme. Ayşe için. Ama biliyorsun babam izin vermeyebilir.
Evet, biliyorum.
Elimden geleni yapacağım.
Ararsın.
Tamam, ararım.
Zehra,
Efendim?
kendine iyi bak. Evdekilere selam söyle.
Hı hı, söylerim.
Zehra, sen misin kızım?
Evet halacığım, ellerimi yıkayıp yardıma geleceğim.
Hoş geldin kızım. Gerek yok, ben her şeyi hazırladım. Geç sen, geliyorum.
Tamam. Babacığım?
Hoş geldin kızım. Bir şey mi söyleyeceksin kızım?
Aslında evet.
E söylesene yavrum. Merakta bırakma beni.
Babacığım, ben konakta kalmıyorum ya. Ayşe şüphelenmeye başlamış. Biraz huzursuzmuş.
Canan, sen küstün mü bana?
Küsmem için bir neden mi var?
Canan bak ben ne yaptıysam senin iyiliğin için yaptım. Kırılma bana ne olur.
Sen de kıracak kızdıracak şeyler yapma o zaman.
Tamam. Peki o zaman. Diyorum ki acaba yarın alışverişe mi gitsek? Düğün için sana elbise bakarız.
İstemem.
Ya Canan hadi ama lütfen üzme beni. Bak sana şöyle gösterişli, senin istediğin gibi güzel bir elbise alsak fena mı olur?
E iyi tamam. Madem çok istiyorsun.
Canım benim. Bir daha bana küsme olur mu?
Gelseler artık. Geliyoruz demeselerdi bari. Yalan söyleye söyleye yalancı çobana döndüm ayol.
Hala.
Hı.
Sen iyi misin? Ne düşünüyorsun?
Ay, iyiyim çocuğum, iyiyim. Aa, bir yemek tarifi vardı da onu düşünüyorum ben.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Zehra abla.
Canım.
Ay nihayet hoş geldiniz. Abarttım galiba biraz.
Yok halacığım, hiç de abartmadın. Ya abimle Zehra'nın yüzünü göremez olduk. Bu akşam da geç gelseydiniz cezalıydınız vallahi.
Hmm. Demek işin ucunda ceza var. O zaman bu demektir ki bundan sonra ayağımızı denk alacağız.
Hı hı.
Ya ben afiyelik yapmak istemiyorum. Ne yapıyorsunuz, neredesiniz diye sormak hakkım da değil biliyorum. Ama biz sizi çok özlüyoruz ya.
Bu geceyi de atlattık galiba.
Evet.
Yine birlikte. Her zamanki gibi.
Pardon, buna bakmam lazım. Ne zaman gelir Canan?
Birazdan gelir herhalde.
Gelmese de olur. Yani ben burada akşama kadar Canan'ı bekleyebilirim. Benim için bir problem yok.
Ama benim için var. Hadi sen git artık, bir sürü işin var. Benim yüzümden işinden olma.
Yo, beklerim, sorun değil.
Gerek yok, gerçekten. Hem gitsen benim içim çok daha rahat eder. Seni oyalamak istemiyorum.
Tamam. Saat on ikide modacılar gelecekti şirkete. Gelinlik bakacaksın, unutma.
Tamam. Bizim işimiz o zamana kadar biter. Biter bitmez gelirim ben.
Ben almaya gelirim seni.
Tamam. Hadi sen git artık.
Şimdi gidebilirim.
Ömer.
Ben de seni seviyorum.
Hadi hadi.
Evet. Kuş kafese girdi.
Hadi Çetin, nerede kaldın ya?
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Çekmiyor herhalde.
Nerede kaldı bu kız?
Ee, buradan geçiyordum. Sizi görünce durdum. Nasılsınız? Ee, Canan'la buluşup alışveriş yapacakmışsınız. Haberim var. Bugün emrinize amadeyim. Sizi gideceğiniz yerlere ben götüreceğim.
Anlamadım.
Bugün şoförünüz benim diyorum. Gidelim mi? Yani Canan'ın yanına. Arabam köşedeki otoparkta.
Canan'la böyle konuşmadık biz.
Ee, aramanıza gerek yok. Bizi bekliyor. Gidelim isterseniz. Bekletmeyelim daha fazla.
Ne demek bizi bekliyor? Biz burada buluşacaktık. Canan bana hiçbir şey söylemedi.
Gidelim mi? İki dakikada Canan'ın yanında olursunuz.
Biz Canan'la burada buluşacaktık.
Ah, Canan da geliyor işte. Beklemekten sıkıldı sanırım.
Çetin? Zehra?
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. E, ayıptır sorması, siz nasıl buluştunuz böyle?
Ee, buradan geçiyordum. Zehra Hanım'la karşılaştık. Tam yanına gelecektik ki sen bizden erken davrandın.
Hı. Öyle mi?
Evet ama ne güzel bir tesadüf oldu değil mi? Ee, hadi bakalım. Dikildik kaldık. Gidelim mi artık hanımlar?
İyi. İyi madem.
Bugün şoförünüz benim.
Gerek yok. Biz gideriz. Hadi Canan.
Kırmayalım Çetin'i ama.
Canan, hiçbir yere gitmiyoruz bu adamla.
Ama ben gitmek istiyorum.
Ee, işiniz bittikten sonra yemek yeriz. Boğaza karşı.
Gerek yok. Bizim bir sürü işimiz var. Hadi gidelim artık.
Ee, lütfen beni bu zevkten mahrum etmeyin hanımlar. Hem taksiyle falan uğraşmanızı istemiyorum.
Hadi Zehra ya.
Yürü Canan hadi.
Ya kusura bakma Çetin, ne olur.
Sorun yok. Hiç önemli değil. Zehra Hanım nasıl istiyorsa öyle olsun.
Yürü hadi, yürü.
Bugün de paçayı kurtardın ama daha seninle çok işimiz var Zehra Hanım.
Ya kötü bir amacım yoktu vallahi bak. Ya sana...
Bana yalan söyledin Canan. Arkamdan iş çevirdin. Bunun izahı yok.
Ya tamam söyledim evet ama masum küçücük bir yalandı. Ya ne yapayım, sevdiğimden yaptım. Ha sevmek suç mu? Ya Zehra sanki sen hiç yalan söylemiyorsun. Ya tamam yaptım bir kere. Ya ne olur birazcık sakinleş artık. Annemlere bir şey söylemeyeceksin değil mi?
Söylemeyeceğim. Ama senin için değil, halamın yüreğine inmesin diye.
Süpersin.
Ama bak bir daha yalan söylersen.
Söylemeyeceğim. Yemin ederim bak, Allah canımı alsın ki.
Bundan sonra yanından ayrılmayacaksın. Tek başına dışarı çıkmak yok. Efendim?
Neredesin?
Ee, Canan'layım.
Modacı şirkete gelmek üzere. Gelmiyor musun?
Modacı mı?
Evet. Gelinlik seçecektik ya. Unuttun mu?
Aa, yok yok unutmadım da.
Ben gelip alayım mı seni?
Ha yok ben şirkete yakınım zaten. Gelirim birazdan.
Sesin durgun geliyor. Sen iyi misin?
İyiyim.
Tamam. Bekliyorum o zaman.
Görüşürüz.
Sen Ömer'le buluşacaksın galiba. E, görüşürüz o zaman. Ben giderim buradan eve.
Yürü hadi benimle geliyorsun.
Ya ben giderim eve. Abartma istersen.
Canan tek başına hareket etmeyeceksin dedim. Yürü hadi.
Ya çocuk muyum ben?
Bu modelimizde özel işlemeler kullandık.
Çok güzel. Bu harika.
Biraz gösterişli sanki. Yani böyle daha sade bir şey olursa çok iyi olur. Sen ne dersin?
Sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Hay hay. Daha sade modellerimiz de var.
Bu daha sade bir model. Hareketlendirmek için eteklerinde renkli çiçekler kullandık.
Aa, ben biliyorum bu çiçekleri. Ay Zehra, bunu seç. Ay şahane. Acayip trend şimdi.
Evet, güzelmiş. Ama dediğim gibi yani böyle biraz daha sade, daha düz bir şey olursa çok sevinirim.
Ay Zehra, bir kere evleniyorsun. Yani şöyle daha şık, böyle gösterişli bir şeyler seçsen. Ha bir düşman çatlatsak değil mi ama?
Karar senin.
Ama hiç yardımcı olmuyorsun.
Ben de sana bırakıyorum.
Lütfen sen de fikrini söyle.
Peki. Fikrim sen hangi gelinliği seçersen seç, hangisini giyersen giy, İstisnasız hepsi sana çok güzel olacak. Ve ben hepsini ayrı ayrı çok beğeneceğim.
En sade gelinliğimiz bu Zehra Hanım. Hem diğerlerinden daha sade ve mütevazi.
Bu çok sıradan. Sen benim ilk gösterdiğimi seç. O şahaneydi, çok gösterişli.
Karar verildi sanırım.
En çok içime bu sindi sanırım.
Siz nasıl isterseniz Zehra Hanım.
O zaman buna tamam diyoruz.
Galiba.
İsterseniz hemen karar vermeyin. İstediğiniz tarzda birkaç modelimiz daha var. Moda evine provaya geldiğiniz gün üzerinizde görürüz. O zaman karar verirsiniz.
Tamam, olur.
Zor işmiş.
Bir de bana sor.
Ne o? Ufak bir şikayet sezdim sanki.
Nasıl şikayet edebilirim?
Pardon. Ha yılın ultra süper çiftinin arasına böyle kara kedi gibi girmiş olmak istemem tabii ama... Bir telefon edebilir miyim diye soracaktım. Şarjım bitmişti.
Tabii. Telefon orada.
Neye bozuldun Zehra? Ha? Ay neye gerildin anlamadım. Süper çift dedim diye mi? Ay değil misiniz yani?
Canan, lütfen.
İlk baktığınız sayfadakilerini tavsiye ederim Zehra Hanım. Bu yılın en gözde konsepti bu.
Karar senin. Ama hiç fena görünmüyor.
Bilmem ki.
Eğer beğenmediyseniz farklı renklerde seçeneklerimiz de var.
Yok yok hayır. Güzel ama... Pardon. Biz biraz konuşabilir miyiz? Özel.
Tabii. Affedersiniz. Bize biraz müsaade eder misiniz? Hem siz de biraz soluklanmış olursunuz. Bir kahve molası verelim.
Elbette.
Ee, tamam ben de çıkıyorum o zaman.
Canan?
Buradayım kuzen. Sadece birazcık nefes almak için odadan dışarıya çıkıyorum. Yüksek müsaaden olursa tabii. <laughs> Mola yani. Mola.
Tamam Canan. Eve birlikte gideceğiz. Onu söylemek istedim.
Ben bırakacağım sizi.
Ha, sizin işiniz bir bitsin de ona sonra bakarız. Enişteciğim.
Bir sorun mu var?
Yok hayır da. Şu organizasyon şirketi falan.
Evet. Beğenmediysen başka bir firmayla görüşebiliriz.
Hayır öyle değil. Yani diyorum ki organizasyon şirketi hiç olmasa.
Ama nasıl olacak? Yani ben her şeyle ilgilenirim, hallederim diyorsan ben izin vermem. Yani yorulmanı istemiyorum.
Hayır hayır öyle de değil.
Zehra, ben babana bir söz verdim. Her şey usulüne göre olacak.
Babam senin gözünü bayağı korkutmuş anlaşılan.
Oradan öyle mi görünüyor?
Neyse. Tam da babam için diyordum. Yani şimdi düğün evimizin bahçesinde olacak ya.
Olmasın mı? Daha düzgün bir yerde, yani otelde falan.
Ömer,
Efendim?
babam şaşalı şeyleri sevmez.
Senin gibi.
Yani mahallede, evimizin bahçesinde yapılacak düğün için organizasyon şirketine gerek yok ki. Süslemeleri biz yapacağız. Pastayı falan da Şükran teyze ben kimseye bırakmam dedi zaten. Yani...
Yani?
Yani diyorum ki bu organizasyon şirketini tamamen devreden çıkarsak. Hem biliyorsun işler büyürse, bir şekilde Ayşe duyarsa.
Tamam. Ben sen öyle diyorsan.
Evet, evet öyle diyorum.
Pek bir keyiflisin.
Evet, bir mahsur mu var?
Bilakis. Ben çok şanslı bir adamım. Seninle birlikteyim. Senin gibi özel biriyle. Susarken de sesimi duyurabildiğim, konuşmadığı halde ne dediğini anladığım.
Pardon, bölüyor muyum?